Merhaba arkadaşlar, kısa bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesi işaretine tıklayıp bu kanal ilgili tüm bilim, bildirimleri bana gönder tik işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz ve benim videolarımdan ya da canlı yayın yaparsam ilk siz haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Black operasyon kasası açacağız arkadaşlar. otuz bir adet açacağız. Hemen başlayalım. İlkinden arkadaşlar geliyor ve Zaitsev Ultimate Black çıktı arkadaşlar üç gün. U T X Ultimate Black çıktı arkadaşlar yedi gün. Akel kırk yedi Pro Ultimate Pro çıktı arkadaşlar. Deagle çıktı arkadaşlar. Zaitsev Ultimate Black yedi gün arkadaşlar. U T X bin G P Zaitsev Ultimate Black U T X ve ekstradan Evet arkadaşlar. Sanırım bundan kırmızı böyle U T X falan çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son bir kutu kaldı arkadaşlar. bin G P puanı çıktı. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video çekmemi isterseniz, daha çok yani böyle istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yani kanalıma destek ol-, olursanız çok sevinirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen. Çok rica ediyorum. Kendinize iyi bakın.